Evet, YKS 2024 için tarih videolarımıza son hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türk dünyası olacak. Türk dünyası bildiğin takdirde tarihte artı 1 veya artı 2 neti cebine koyarsın. Hem TYT kısmında hem AYT kısmında fazlasıyla yeterli olarak anlatacağız ama soru potansiyelinin alev alev yandığı yerler olacak. Bir önceki derslerimizi izlemediysen mutlaka oynatma listesinden önce onlara dön. Çünkü oradan sırayla gelirsen tarihi de sıralama olarak kafanda oturtmuş olabilirsin. Ücretsiz abone olmadıysan dersleri günü gününe takip için önce abone ol. Videoyu da beğen. Haydi dersimize başlayalım. Türk'le başlıyoruz. Türk kelimesinin anlamını bilirsen senin için iyi olur. Çünkü bir Türk gencisin. Tarihle de ilgin varsa Çin kaynaklarında miğfer olarak geçer. Olgunluk çağı diyen var. Kanun sahibi diyen var. Özellikle güç ve kuvvet diyen de çok var Türk'ün kelime anlamına. Şimdi Türkler Orta Asya'da yaşarken göçler yapacaklar Avrupa taraflarına. Bunu neden yapacaklar? Hadi gel bakalım. Türk göçlerinin sebepleri. Orta Asya'dan Asya, Avrupa ve Afrika'ya göç ettiler. Hayvan hastalıkları ve toprakların yeterli olmaması ekonomi sıkıntıdır. Yani hayvan hastalıkları ve toprakların yeterli olmamasından göç ettiği için bunun sebebi ekonomi sıkıntıdır. Sıcak ve soğuklar, yani iklim, Orta Asya'daki iklimin değişikliği ve kuraklığın çok olması da iklimden kaynaklı göç sebepleri. Çin ve Moğol baskısı zaten en büyük göçün sebebi Çin baskısı. Çin ve Moğol baskısı siyasi, boylar arası yani kendileri arasındaki mücadelede siyasi sebeplerdendir. Şu şuraya gelecek arkadaşlar. Bir yanlışlık olmuş, hemen düzelttik. Türk göçlerin sonuçlarına bakalım. Değişik adlarda Türk devletleri kurulacak. Özellikle askeri bakımdan devletleri etkileyecek ve göçler sonucunda Türk kültürü yayılacak arkadaşlar. Bence burada bir sıkıntı yok. Mantığını çalıştırdığın takdirde zaten burası tamam. Gördüğün gibi yıldız da atmadım. Ama Orta Asya kültür merkezlerine yıldız atacağım. Çünkü gerçekten zor bir yer olduğu için ÖSYM tarafından da soru potansiyelinin olduğu yerlerdir, unutma. Anav'a bakalım. Anav dediğimiz şey Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. Bak, en eski kültür merkezi. Tekrar et benimle beraber. Anav Orta Asya'nın en eski kültür merkezi. Afanesyova Orta Asya'nın en eski Türk kültür merkezi. Attım yıldız, tam bir eleyici nokta. Türk kelimesini koyar. Anav Afanesyova'yı şıklara koyar. Sen Afanesyova'yı işaretlemek durumundasın. En eski Türk kültür merkezini soruyorsa. Tagar en gelişmiş Türk kültür merkezi. Andronova Türklerin atalarının yaşadığı kültür merkezi. Karasuk'ta demirin ilk işlendiği yer Orta Asya'da, unutma. Yani buraya niye yıldız attık? Karıştırılan yer olduğu için ÖSYM tarafından da eleyici noktalardır. Sen şöyle tekrarlarını yaparken ben de bir yudum suyumu içeyim izninle.
Haydi devam. Orta Asya'da Türk boyları ve kurulan devletlerle bir İskitler. Tekrar et benimle beraber Sakalar. İskitlerin diğer adı Sakalardır. Unutma. Bilinen ilk Türk boyudur. Çok önemli. Yıldız atalım. Zili de çalalım. Bilinen ilk Türk boyu İskitler. En önemli hükümdarı Alper Tunga. Kadın hükümdar Tomris Hatun. Madende çok ileri gittikleri için Bozkır'ın kuyumcuları kime denir? İskitlere, gök tanrı dinine inandılar. İskitlerden soru gelirse şunun dışında gelmeyecek. İçin rahat olsun. Attım yıldızı, zili de çaldım senin tekrar etmen için. Şimdi bu sayfada var mı sıkıntı? Yıldız attığımız yerlere dikkat et. Geçiyoruz 2'ye. Yani Asya Hun Devleti. Büyük Hun'a geçiyoruz artık yavaş yavaş en güzel yerlere geldik. İlk teşkilatlı Türk devletini Hunlar kuracak. Attık yıldızı. Ötüken'i başkent yaptılar. Kurucu Teoman'dır. Buraya da bir yıldız atalım. En önemli hükümdarı Metehan'dır işte. Asya Hun dedim mi Metehan gelecek aklına, unutma. Attım yıldızları. 26 Türk boyunu bir bayrak altında topladı ve ilk defa siyasi birliği sağlayacak. İşte bu da bunun sonucunda güzel bir yorum sorusu olur. Onlu sistemi buldu. İlk defa düzenli ordu kurdu. Çin'i devamlı vergiye bağladı. Paytenk Anlaşması iki büyük devlet arasında yapılan ilk büyük milletler arası anlaşmadır. Çok önemlidir, müfredatta olduğu için bilelim. Çin entrikaları, boylar arası mücadele gibi sebeplerden artık Asya Hun Devleti ikiye ayrılacak. Çin baskısından dolayı Balamir Karadeniz üzerinden Avrupa'ya göç etti. Neden yıldız attınız hocam? Yani çok önemli bir durmadı ama neden biliyor musun? Çin baskısından dolayı Balamir Karadeniz üzerinden Avrupa'ya göç etmesi tarihte bu olaya kavimler göçü denildi. Bunu mutlaka bileceksin. Durdur, tekrarını yap. Takıldığın yerlere tekrar bir bak. Hocam buraya karıştırıyorum diyorsan tekrar et. Bunun dışında herhangi bir yerden soru gelmez. Hem TYT düzeyinde hem AYT düzeyinde fazlasıyla yeterli, için rahat olsun. Şimdi abone olmadıysan öncelikle bir abone ol. Videoyu beğenmediysen videoyu mutlaka beğen. Günü gününe dersleri mutlaka takip etmen önemli. Kavimler göçünün nedenlerine niye bakmadık hocam? Şu sebepten dolayı bakmadık. Şu ilk anlattığım var ya arkadaşlar şurada. Türk göçleri sebepleri. İşte Türk göçleri sebeplerinin, kavimler göçünün sebepleri bu zaten. Herhangi bir şey yok. Yani mantığını çalıştırdığın zaman soru potansiyeli de yok. Sen zaten mantığını çalıştırdığın neden göç etmiş ki yani Türkler? Neden göç edecek? İklim, kuraklık, ekonomi sıkıntı gibi gibi sebeplerden. Burada bir problem yok. Problem zaten sonuçlarında. Bak yıldıza attım. Sen buraya odaklan. ÖSYM sorarsa buradan soracak. Çünkü Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı kavimler göçünün sonuçlarında. Avrupa Hun Devleti ne zaman kuruldu? Kavimler göçünün sonuçlarında. Merkezi otorite zayıfladı. Derebeylik ortaya çıktı. Avrupalılar Türk kültürünü tanıdı. Hristiyanlık yayıldı. Kilise güçlendi. İlk çağ kapanıp Orta Çağ ne zaman başladı? Kavimler göçüyle başladı. Şöyle bir renkli kalem de alayım. Bak yıldızı atalım. Kavimler göçüne daha fazla bir önem verelim değil mi?
İlk çağ kapandı, orta çağ atıldı. Şimdi Tapkaç Devleti ile Akunlar var. Hızlı bir şekilde onlara da bakalım. Soru potansiyeli az ama biz bilelim. Asya Hun'dan sonra Çin'de kurulan bir Türk devleti Tao zamanında imparatorluk dönemini yaşadı. Milli benlik yitirildi Tapkaç Devleti'nde. Akunlar Çin egemenliğini kabul etmeyen Hunlar bir bölümü Akunları kuracaklar. Hocam soru gelir mi? Gelmez ama müfredatta olduğu için bilelim. Bak bizim yıldız attığımız yerlere lütfen çok dikkat etmelisin. Şimdi tekrar bakman için şöyle tutuyorum. Şöyle tuttum. Ve Avrupa Hun Devleti dedim. İşte Avrupa Hun Devleti soru potansiyelleri yanıyor. Ya Türk dünyası var ya, resmen ÖSYM'nin en sevdiği yerlerden biri. Ve Avrupa Hun Devleti at yıldızları, at yıldızları, galaksi gibi yapacağız birazdan burayı. Kurucu Balamir'dir. En parlak zamanını Atilla zamanında. Neden çok önemli? Çünkü ÖSYM çok seviyor, mutlaka bilmelisin. Doğu Roma'yı Margos Barışı ve Anatolius Antlaşması ile vergiye bağladı. Roma'ya kadar geldi. Hiçbir engel yokken Roma'yı almaktan neden vazgeçiyor? Roma'nın Hristiyanlarca kutsal olması, Batı Roma'nın gücünün kırıldığını inanıyor. Papa'nın ricası var. Atilla'nın esas hedefinin doğuda Sassaniler olduğunu unutma. Sassaniler. Şöyle yıldızı atalım. Nefes de alalım. Tekrarlarımızı yapalım. Atilla Tanrı'nın kamçısı ve cesur kavimlerin efendisi lakapları var. Nibelungun destanında da Etzel olarak geçer, unutma. Buraya da yıldız attık. Neden yıldız attık? ÖSYM'nin alev alev yandığı, mutlaka soru potansiyeli olduğu yerlere dikkat çekmek istiyoruz. İşte burası da dikkat çektiğimiz yer. Avarlara bakalım. Kurucu Bayanan, İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti kimdir arkadaşlar? Avarlar. Tekrar et benimle beraber. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlar. Köktürkler tarafından Apar denir. Ölümden sonraki yaşama inanıyorlar. Mezarlara eşya, yiyecekler koyuyorlar arkadaşlar. Önemli yer neresi? Bak burası, altını çizdim. Avarlardan soru gelirse İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olduğunu bilmeliyiz. Uzlara bakalım. Oğuz'un Müslüman olanına Türk, Hristiyan olanına Uz denir. Bizans'ta ücretli askerlik yaptılar. Malazgirt'te taraf değiştirerek Selçukluların kazanmasını sağlayacaklar. Peçenekler Uzlara göre daha önemli, daha böyle ÖSYM'nin sevdiğidir. Boy halinde yaşamışlardır. Gene iki özellik var bunlarda da ama Malazgirt'te taraf değiştirerek Selçukluların kazanmasını sağladılar durunca ilk aklına Peçenekler gelsin, sonradan da Uzlar gelsin. Özellikle Peçenekler bu konuda çok önemli. Var mı sıkıntı? Bence yok. Avrupa Hun Devleti de tamam. Avarlar da tamam. Uzlar, Peçenekler tamam. Bu iş bence tamam. Tarihte hiç böyle eşit ağırlıkta 8'de 2'ymiş, 9'da 1'miş kabul etmiyorum. Direkt 10'da 10 istiyorum. Eşit ağırlıkçılar için sesleniyorum. TYT zaten 5'te 5. Onunla ilgili konuşmak bile istemiyorum. Ama sosyal bilimler 2 yani eleyici noktada full'e yakın yapanlar çok büyük avantajı olacaklar. Macarlara bakalım. Soylarını Atilla'ya dayandırıyorlar. İlk defa Türkoloji Enstitüsü'nü kuruyorlar. Arkadaşlar Macarlardan soru gelmez ama müfredatta olduğu için biz bileceğiz. Belki şıklar dolar, en azından sen bil. Bulgarlar Hunların yıkılmasından sonra Karadeniz'in kıyısına gelip burada yeni bir topluluk oluşturdular. Zamanla ikiye ayrıldılar. Tuna ve İtil.
At yıldızı hocam. At yıldızı Tuna ve İtil. Neden? Çar unvanını ilk defa kullanan Tuna Bulgarları olacak. Boris Han zamanında da Hristiyanlığa geçtiklerini bileceksin Boris Han zamanında. İtil Volga Almış Han zamanında İslamiyet'i kabul ettiler. Türk İslam kültürünün ilk temsilcisi, özellikle şu madde İtil Volga Bulgarları için önemli. Geldik Hazarlara. Neden Hazarlara çok önem veriyorum ben? Çünkü Hazarlarda farklı şeyler olduğu için ÖSYM'de farklı şeyleri sever. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti Kürk yolunu kullanıp zenginleşti. Yaşadıkları döneme Hazar Barış Çağı denildi. Bitti. Şu üç maddeyi bil. Hazarlar cepte. Kıpçaklar, Kumanlar. Oğuzlar ile yaptığı mücadelelerde Dede Korkut hikayelerine, Ruslar ile yaptıklarında Igor Destanı'na konu oldular. En önemli eserleri Codex Cumanicus adlı sözlüktür. Bir yudum su aldım ve devam ediyorum. Karluklarla da bitiriyoruz artık. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu kimdir? Tekrar et benimle beraber. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklar bitti. Cengiz Han'a itaat eden ilk Müslüman Türk topluluğu Karahanlı'nın kuruluşunda etkili oldular. Talas Savaşı'nda Abbasileri desteklediler. Harika bir ders oldu. Artı bir net garanti. Artı 2 de ÖSYM sorarsa o da garanti. Bak şöyle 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 her yerde soru potansiyeli var. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Abone olmadıysanız abone olun. Oynatma listesini başından itibaren izlemeyi unutmayın ki kafanızda böyle tarih otursun. Bu videoyla ilk defa karşılaşanlar Allah Allah Türk dünyasını niye anlatmış demesin. Oynatma listesinde tarih nedirle başladık. Tarih bilimi araştırma yöntemleri dedik. İlk çağ uygarlıklarını ayrıntılı anlattık. Türk dünyasıyla devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi unutma. Kanalda ücretsiz abone olmayı unutma. Kolaylıklar, başarılar arkadaşlar.